Efendim devam ediyoruz. Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, Sağlık Bakanı konuğumuz. Ee, sizin sorularınız da var. Hatta sizin sorularınızla başlayayım. Çok fazla sormuşlar. Atama. Atama bekliyorlar. Sağlık e, personeli yapacak mısınız? Ne zaman yapacaksınız?
Yapacağız tabii, otuz yedi bin, otuz yedi bin kadro aldık. Önümüzdeki hafta otuz yedi bin kadro.
otuz yedi bin.
Önümüzdeki hafta e, ilan edeceğiz. Hangi hastanelere, ne kadar personele ne ihtiyacımız var. Önümüzdeki hafta en geç Ö S Y M'ye yolluyoruz pazartesi itibariyle. Herhalde birkaç gün içinde yayınlanır. otuz yedi bini arkadaşlar şunu da merak ediyorlar. Hepsini aynı anda mı alacağız? Hayır, Mayıs ayı, Mayıs'ta ilk etabını, sonrakini de inşallah e, Ağustos, Eylül'de e, on dokuz bin alacağız.
Mayıs'ta ne kadar?
Ondan sonraki diğer on sekiz binini de inşallah Eylül ayında e, ilana çıkmış olacağız.
Ee, burada kılavuz tarihiyle ilgili net bilgi nedir?
İşte önümüzdeki hafta o kılavuz yayınlanmış olacak.
Kılavuz önümüzdeki hafta yayınlanıyormuş.
Yani o tabii süreçler var. Ee, biz bitirdik artık şeyimizi, dağılım tablomuzu, şehir anlamında, mesleki anlamda. Onlar da önümüzdeki